男の子と遊ぶ子はおままごとに入れてあげない。だって。
Oyun bozuk.
じゃあお姉ちゃん。
Evet, teşekkürler Kojima. Bu çamaşırlar yıkanmamış. Bu kıyma makinesi mi, çamaşır makinesi mi? Bunlar evlerde beslenen hiçbir amacı olmayan saksı bitkisi değil mi? iki bin on beşte Facebook'ta bunlar zehirli diye şeyler çıkıyordu, postlar çıkıyordu. Oğlum burada yaşanmaz ya. Ananı sikeyim. Yaşanır yaşanır. Japonya sokakları.
裏切り者。
Sensin lan o.
サクコ、どこ行くの？
Ya bir kere senin ismin Sakuko lan.
こ っち通るの珍し いね。
Sakuko. Sus lan Sakuko. Şu neciymiş? Şu erkek mi? Erkek. Tamam, en iyi arkadaşımızmış şu. Böyle sorunlu kızların en yakın arkadaşları erkek olur zaten.
しうん。
Ne diyeceksin şu? SHURAYA bakarım.
なんか言ってよ。
Ha şura.
何の話をしてたの？
Havadan şudan. <laughs>
ねえねえ、昨日のラジオ聞いた？
Hayır. Ben bunu iki bin altıda gördüm. Bu Lost canavarı. Öyle yağlı yağlı yersen böyle sivilcelerin çıkar. Silent Hill F'in anlamı Fog Monster'mış. Ne olacak ki dönsem? Ee, neyse denemiş olduk. F canavarı. Aa, patimi bırak. Ama buradan çıkış yok. Yarrağı yedik. Al beni. Bu sefer kırmızılıklara basmayacağım. Ananı sikeyim. Kapıyı açın.
シュウにもらっててよかった。
Yani şu bizim torbacımızmış anladığımız kadarıyla. Tüp mü? Ne yapayım? Ha, kapsül varmış. Tüpü alacağız sandım amına koyayım. Yine bir yerlerden bir hap bulduk. Şey, e, tencere kapağınız düştü. Ananı. Tamam, ben bu bunu biliyorum. Buna bakınca vuramıyor bu. Sweep, Weeping Angels bu. Weeping Angels bunlar. Gözü göze geleceğiz. Arkamızı dönersek siker ama. Götü açık. Ee, şu. Şu neredesin şu? Hanımefendi bırakın beni amına. Ananı sikeyim, tepemde şu an. Şu yanından geçemez miyiz ya? Zıplayamıyor değil mi bu?
あの、どなたか。
Yani dışarıdan iyidir. Ananı sikeyim. Ee. Ya bu şu her yere haplarını bırakmış bak. Tamam, burası güvenli bir ev. Ya bir şey diyeceğim galiba değil ya. Kapı niye kapandı öyle ya? Benim bir rahatlatması lazım ama oyunun. Kan lekesi var. Bu ne amına koyayım? Arkamda mısın? Avradını sikeyim. Evet, tamam. <laughs> Oh! Doşa bak. Beni bırak. Ya ben buranın anahtarını aldım. Camdan atlayayım. Tamam, aha. Taktik buymuş. Allah kahretsin. Buradan şeyi alıp da oynayacağız. Dur. Gelsin. Ben onu yapacağım bilirim. Yol, yolu aç. Yolu aç. Piç yolu aç. Sayonara bitch. Ee, tamam ben geri çıkarım. <laughs> Sen, sen orada kal, ben geri çıkayım. Sen merdivenden çıkamıyor musun? Ananı sik. Gel lan artık. Hadi. Bu kadar mıydı? Arkada niye Türk müziği var? Ay. Ananı sikeyim. Ölümsüz. Nasıl? Kızım nereden çıkarıyorsun bu sopaları? Kalipso çeviri hey hey hey. Senin o huzursuz kalbin bu kutlu güne yaraşmadığına delalettir. Vay be. Önce tanrılara ve atalarının ruhlarına saygını sunmalısın. Huzursuz bir kalp yozlaşmış bir ruha yol açar. Ruhun ancak pek çok sunakta sunulan yeterli adaklarla arınabilir. Ne diyorsun ama? İçinden birini mi seçmem gerekiyor? Bu perva... Ne pervanesi? Yelpaze. <laughs> Pervane mi bu? <laughs> Pervane evet bu.
足元に注意しなさい。
Aa, Harry Potter sahnesi gibi. Expecto patronum. Expecto patronum. Aa. <gasps> Expecto patronum buraya gel.
ゆっくりで構わないと。
Tamam. Yani amına koyayım sen de o zaman bekle, acele etmeme gerek yoksa pezevenk önden önden gidiyorsun. Bir masal prensi gibi aslında tüm bu durum bir kitaptan fırlamış bir hikaye gibi. Sen kimsin ve neden beni bu yola sürüklüyorsun? Bu tilki maske hayallerimizdeki e, beyaz atlı prens. Tilki maskeye güvenmeme.
Ah siktir ya. Akıl sağlığını kaybet. Ananı sikeyim. Dım dıdım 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 dım. Ölürem Pokemon naz eyleme. Karakterler. Babam göt bir adamdı. Annem gariban. Ben e, sorunları olan bir genç kızım. Junko benim ablam. Sasuke orospunun teki. Şu yani yakın arkadaş gibi takılıyoruz ama bence manita olacağız. Rinko arkadaşımdan biri. Ya. Tilki maske sanırım bu orospu çocuğunun teki. Abi Silent Hill'den nefret ediyorum ya. Neyse şarkı söyleyelim. Ölürem Pokemon naz eyleme dım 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 dım. Tarlaya girmek saçma mı? Uzaylıysan değil. Uzaylılar her zaman ilk tarlaya girer. Ananı sikeyim saçmaymış, kaç. Gel buraya. Abi ben oraya geçemiyorum. Yerler çamur olduğu için beni oraya sokmuyor. Aha gördü beni. Gördü mü? O da mı geçemiyor <laughs> acaba? Ha sesi duydu, dur. Ölürem Pokemon. Hadi. Üf, çok fena vurdum. Artık kocamı tanıyamıyorum. Çoğu gün sızana kadar içiyor ve sarhoşken şiddete başvuruyor. Her gün her gün onun zalimliğiyle bu şekilde yaşamaya devam edebileceğimi sanmıyorum. Evliliğimiz ayarlanırken tanıştığım o nazik adam nereye gitti? En büyük çocuğum sadece üç yaşında ve içimde bir tane daha büyüyor. Hayat yaşamak için çok zor ama ölmem yasak. Anne, baba, ne olursa ne olursa olsun her zaman istediğiniz gibi yaptım. Bu benim ilk ve son bencil hareketim olacak. Lütfen. Aa, bu intihar mektubu. Ölürem Pokemon naz eyleme.
あんまりだ。
Ananın avradını. Osurttu. İyi, korktum ya. Bu ne ya? Böyle oyun mu olur? Karanlık orman. Burayı nerede görsem tanırım. <laughs> Ergenlik zor bir dönemdir. Anlayamadığın garip şeyler duyabilir ve görebilirsin. Aynısını ben senin yaşındayken bana da olmuştu. Oyun tamamen toplum baskısıyla alakalı ya.
郵便受けの鍵。
Ananı sikeyim, o ne? Çok saldıracak gibi duruyor ya.
おい相棒、凛子の 家はこっ ち じゃないぜ。
Abi öyle cutscene'e sokulur mu amına koyayım ya? Allah Allah.
うん。
<laughs> Adam öyle elinde bir kılıçla, sopayla bir şeyle <laughs> bekliyor.
あんまり思い 詰めるな。急いで凛子を探そう。
<laughs> Ay.
そうだな。
Şu tırmığı falan alayım bari. Abi gözümün önünde tırmık var. Tırmıkla vurayım işte. Yani elimde sik kadar orak var. Şunu biraz uzaklaştır. Ananı sikeyim of orospu çocuğu ya, siktir git. Amına koyayım sen Silent Hill'sin ya. Amına koyayım içiyor oyunu musun böyle Jump scare mi olur ya? Aptal piç. Amına koyayım Konami'sin ya. Senin dünya kadar paran var. Geri zekalı ya. Böyle jump scare koyulur mu ya? Amına koyayım Sitchin altı falan mısın sen? Türk cin korku filmi misin ya? Orospu çocuğu. O jumpscare'i yedik verdi, çikolata verdi bize. Ha, amına koyayım şey olarak akıl sağlığını <laughs> koru diye.
ひなこか。この気持ち悪いのには触るなよ。
Eyvallah şu yani ben yaklaşıp sikime taşyamı sürmeyi planlıyordum.
毒が あるか もしれない。右の庭から回ってこ っちに来い。
Allah'tan sen söyledin bunu. Yok lan boru vardı. <laughs> Bak mesela bak bu boruları neremize sokuyoruz? <laughs> İki tane boru çıkıyor yoktan.
何があってもお前を守れってな。
Bayağı göz kulak olduğun şu yani
お 姉ちゃんが？
ずいぶん前の話さ。
hani hani altıma sıçıyordum yani hani haberin olsun.
さあ、行こうぜ。
Yani bu kasabada sosyal bir çürüme var. Ben bunu anladım. Bu kasabada sosyal bir çürüme var. Hop. Buradan şuraya gitti.
春には
<laughs> Ama gerçekten korkunç olan korkuluklara yaklaşma. Biri sadece korkuluk taklidi yapan ve küçük çocukları yemeyi seven bir canavar olduğunu söyledi. Ay! Cutscene mi girdi? Terse mi gidiyorum?
どうしてまたここに？
Evet. Bak bu sırtından bıçaklam... Abi bunlar ya bak. Bu kesin. Bence bu. Sana söylediğim bu seni o kadar korkmuş gördüğümde. Biri daha hareket edecek gibi ya. Hareket eden top. Sikerim ben böyle pirinç tarlasını amına koyayım ya. Öf. Sana baktığım, baktığı gibi bakmadı bir kez bile. Bana bir kez bile sana baktığı gibi bakmadı. Galiba şu orospu çocuğu. Dur şu erkeklerin suratına bir daha bakın. Galiba bu. Ee, bana bir kez bile. Sen misin? Ya bu tipler ne böyle ya? Abi bu ne salakça bir şey amına koyayım. Bana bir kez bile sana baktığı gibi bakmadı. Bir kez bile. Bana bir kere bile sana baktı. Ulan bana nasıl baktın ya? Bu, bu nasıl bir salakça bir şey? Bak bu ters bakıyor. Acaba bu mu ya? Tam ters bakan bir bu var. Çok ters bakıyor. Bak diğerleri hep yan bakıyor. Bu çok ters bakıyor. Baksana. Neyse hadi bunu deneyelim. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Allah senin belanı versin. Senin gibi oyunun anası. Tamam, mutsuz bu. Bu mu acaba? Allah belanızı versin. Allah sizi kahretsin. Sana baktık. Sana baktık. Sana baktık. Sana baktık. Ya bu böyle öpücük atıyor gibi acaba bu... Yok ya, diğerlerinde de var. Şu kızı deneyeceğim. Nerede? Hadi bismillah. Arkada bir tane daha var. Anasını, anası. Bir tane daha canlandı. Hangisi ya? Of. Şu deme şu. Artık tek tek deneyeceğiz. Bak bunun göbeğine bak. Göbekten hiç aldığımı... Aha buymuş lan. Oh be. Ee, domalmışım istemsizce. Allah kahretsin, bitsin bu ya. Bu ne amına koyayım, Scarecrow Batman'in düşmanı mı ya? Her zaman gözüme batan biri oldun. O ne demek ya? Yani göze batmak. Ya ben korkuyorum böyle şeylerden. Senin gözünde bir şey. Her zaman göz... Ananı sikeyim. Bence bu abi, şunun tipe baksana. Baksana bu yani, bu bu. Aha harbi bu lan. Sana yalan söyleyebilirdim. Sana herhangi bir yöne gitmeni söyleyebilirdim. Yani o kadar kötü bir oyun değil gibi.
Bütün Pokemon'ları saysam oy Pokemon naz eyleme. Saymakla bitmez bunlar, ölürem Pokemon naz eyleme. Benim sevdiğim sorarsan oy Pokemon naz eyleme. Tek sevdiğim Pikachu, ölürem Pokemon naz eyleme. Okulumuz bir çiçek, oy Pokemon naz eyleme. Bak çok şey öğretecek, ölürem Pokemon naz eyleme. Okulumuz bir çiçek, oy Pokemon naz eyleme. Bak çok şey öğretecek, ölürem Pokemon naz eyleme.